Selamun aleyküm canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyilik versin. Ben bugün ne yapayım? Yine ben geldim mutfaktayım arkadaşlarım, canlarım. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinizde olsun. Allah'ım sizlere sağlık, sıhhat versin Rabbim. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Like'larınızı atın, beğenilerinizi yapın arkadaşlarım. Ben bugün lahana dolması yapacağım. Belki oldu ki yanlış yapabilirim. Ya insanlık hali ama belki orada bir yanlışım varsa bana mesaj yazın. Olmamış Habibe abla deyin. Yani söyleyin. Söyleyin arkadaşlarım. Ben şimdi soğanımı doğradım. Lahana dolması lahanamı haşladım arkadaşlarım. Hani uzun olmasın arkadaşlarım diye haşlamasını göstermedim ama şeyini içini hazırlarken göstereyim. İki tane soğanımı doğradım arkadaşlarım, canlarım. Öyle işte. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Allah iyilik versin. Rabbim sağlık, sıhhat versin. 3 ayların içindeyiz. Ramazanımız, 3 aylarımız hayırlı, uğurlu, bol, bereketli geçmesini temenni ederim canlarım. Evet işte. Ben soğanımı kavurayım. Görüşürüz sizinle. <laughs> Evet arkadaşlarım, soğanım kavruldu. Salçasını koyuyorum. Biberini koyacağım. Pul, karabiber. Bu şeyin pul biberim çok acı. O yüzden pul biberimi çok az koyacağım arkadaşlarım. Gerçekten de çok acı, yenilmiyor. Salçamı böyle kavuruyorum arkadaşlarım biraz yağına. Pirincimi koyacağım. Pirincimi yıkadım.
Maydanozunu da koyacağım arkadaşlar. Dinlensin de görüşürüz. Evet arkadaşlar, dolmamı içini hazırladım. Şimdi dolmamı sarayım. Arkadaşlar nasılsınız canlarım? İyisiniz inşallah. Allah iyilik versin hepinize canlarım. <laughs> Dolmamı dedim erken sarayım, misafirim gelecek. O yüzden dolmamı ocağa korun. Ortadan kalkar dolmam. Misafir gelecek, komşu, yukarı üst kattaki komşularım gelecek. Arkadaşlarım erkenden dolmamı sarayım da dedim, erkenden korum ocağı dedim. Elim ayağıma dolaşmasın dedim. Dolma biraz zor oluyor biliyor musun? Haşlanması, pişmesi, kavurması yani bayağı eziyetli oluyor. O yüzden <laughs> mecburum erken yapmaya.
Sen bizimle yine oyun oynayabileceksin değil mi?
Evet, böyle kalem gibi sarıyorum arkadaşlarım. Kalemle koyayım ya.
Ha?
Gözlerim kapalıydı. Ben oradayken bunu göremedim. Ama sonradan açıldı diye.
Evet, yemekler hazır. Hadi bakalım.
Onlara da bugün turşu kavuracağım arkadaşlarım. Canlı yayın yapacağım turşu kavururken. Orada sizi hep bekliyorum. Gelin. Canlı yayınıma gelin arkadaşlarım. Turşu, fasulye turşusu istedi bugün komşum. Ona fasulye turşusu yapacağım, kavuracağım. Turşum yok dedi. Ben bu sene 2 bidon vurdum turşu.
Ondan yoğurmuş dedi, ille ne olsun kavur da yiyek dedi. Dedim hadi gel yapacağım dedim. Ramazan gelmeden dedi biraz yiyek dediler. <laughs> İyi tamam dedim ben de. Şimdi onlar gelecekler. Komşularım gelecek arkadaşlarım. Evet.
Geliyorlar.
Peki bir şey söyleyeyim mi? Soğuk bir şey ya da bol portakal yedim mesela. İşte diş hassasiyeti.
Yavrum. Ne yaptınız anneciğim?
Peki neden olurmuş?
İyi miymiş Sedat? Ne yemiş ne içmiş?
Ne yapacağım?
Kafayı yiyebilmiş mi? Nasıl durumu annem?
Teşekkürler. Nedir?
Sedat gayet iyi.
Neden öyle?
Ne bileyim anne. 100 lira bilmem.
Olur mu?
Gayet sakin görünüyor.
Ben onu bilmem.
Sana ağrı yok ama
Yemeğini yemiş, uyumuş. Ama rahat yani merak etmeyin. Özellikle size iletmemi istedim.
yapma. Örtüyü vesaire.
Annem de merak etmesin, gayet iyiyim, aklı bende kalmasın. Nasıl benim aklım onda kalmasın çocuğum? Benim aklımda başka bir şey yok ki. Başka hiçbir şey yok benim aklımda.
Yo anneciğim, acıdan dolayı olur diyorsun.
Tamam, ya duydun işte, iyiymiş. Hı? Rafet Bey, ben bugün Yalçın'ın avukatıyla...
Yok. Kimseyle görüşülmüyor. Yani kimseye de yalvarılmıyor. Evlat yetiştirmeyi beceremedim. Bari haysiyetsizlik olmayın.
Lokma yemedin dün, bak oraya attın öyle şey.
Sus anne.
Dün camları sildirdim.
Keşke yanında olsaydım.
Tüllerimi yıkattım. Ramazan gelmeden dedim şöyle bir ufaktan da dedim temizlik yapak dedim. Daha elimiz değmez.
Keşke sen de ablası yanından ayırmasaydın.
O yüzden camları sildirdim. Yağmur yağması, yağmur yağarsa yine batar camlarımız.
Artık bayram.
Yapacak bir şey yok.
Bayramı.
Ondan sonra de bayrama silerik. Ne yap?
Dedim ya Yalçın avukatı vermeyeceğim ben.
Şey dedim işte vallahi kızlar. İş bitmiyor, evin işi bitmiyor. Video çek, yemek yap, aş yap derken, canlı yayın derken dolu dolu günlerim geçiyor. Vallahi dolu dolu günlerim geçiyor. <laughs> Günün nasıl geçtiğini, nasıl ettiğini şey yapamıyorum.
Seyran, sen istersen bizim arabaya gel.
Ne bileyim ben anne.
Yani sıkışmayın orada. Yok, ben burada iyiyim. Telefonum. Teşekkür ederim.
Dileyim mi ben sana?
Yemeyeceğim.
İyice kapıyı atma.
O yüzden arkadaşlarım işte böyle.
Evet, Kasım oğlu bıçağını gider, belki komşular gelince yer.
Siz ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, nasıl geçiyor?
Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bu işlerin bir yardım deme.
Video çeken arkadaşlarım. Nasılsınız? Canlı yayına gelen arkadaşlarım. Sağ olun, var olun. Videolarımızı izliyorsunuz. Like'larınızı atıyorsunuz, sağ olun. Allah razı olsun. Atmayanlar da varsa bana abone olsunlar. Like'larınızı atın. Aboneleriniz olun arkadaşlarım. Yeni gelen arkadaşlarım varsa olur ya. Yeni gelen arkadaşım olur. Bu da kimmiş deyip geçmeyin. Kul hakkına girersiniz arkadaşlarım. Abone olun. Beğenin. Beğeni tuşuna basın. Yorumlarınızı bekliyorum. Burada bir hata yapmıştırım belki dolmayı sararken, belki bir şey, içini hazırlarken olur ya. Bir yorum yazın bana ya, olmamış deyin.
Başındaydım mı?
Ben her şeye kabul şeyim yani.
Oldu mu?
İsterim yani.
Yaptın biraz.
Eriştirme mi diyorlar, eriştirme mi neyse onları açığım arkadaşlarım. Siz söyleyin yeter ki.
Durumu nasıl? Gece teşrifte kalmış. Bugün koğuşa gidecek. Pek iyi değilmiş, benlikmiş. Sen ne yaptın ya? Müdürle görüştüm. Emrettiğiniz gibi başının ağrımayacağı bir koğuşa yerleştirdim.
Yaprağımın sanki çok sertidi. Yaprağım hiç iyi değilmiş arkadaşlar. Vallahi yaprağım iyi değilmiş.
Getirdiğiniz yemek ve hediyeler
Şey, haşlanmadı. Kazık gibi yapraklar damarlı. Çok damarlı, çok.
hiçbir problemi olmayacak.
Çok damarlı arkadaşlarım. Yani gerçekten de damarlı.
Ya onun üstüne koymuş olabilir. Masanın üstünde bir şey bırakmadım.
Yani hepsini bir araya toplayana <laughs> kadar aklından geriye seçiyorum.
Şu aklım içmiyorum ki. Ana sabah uyuyamadım, topu aldı eline ayağına tak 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 tak.
<laughs> Damarlı.
Bir de ben buraya geldim, tam dedim yakalayacaktım topu.
Çocuklar almış bunu. Ben gitmedim. Çocuklar gitti.
Tapa tapa oldu. Hemen aldım aldı elimin altına.
Bilseydim ben böyle olduğunu almazdım yani.
Manyak.
Emredersiniz.
Anneciğim yapma, bir yerini batırırsın aşkım, yapma.
Allah Allah. Görüyor musunuz arkadaşlarım ya?
Çok mu sert anneanne?
He?
Çok mu sert?
Sert kızım ya.
Ay.
Ama iyi sarmışsın yine de.
Sardım canım, bulduk da epey. Kendi çıkarttık da.
Yani ben geçtikçe şöyle dursana.
Bir araya toplayana kadar akına geri seçtik ama. <laughs>
Şöyle gel kapat. Ürküyorum.
Yani ben.
Evet arkadaşlarım, dolmamı sardım. <laughs> Dolmamı şimdi koyacağım, pişecek. Sizinle görüşmek üzere arkadaşlarım. Bu kadar sarabildim ama ya, içim arttı, onu da belki yaprak sarabilirim.
Maşallah.
Evet arkadaşlarım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Like atmayı unutmayın canlarım. Görüşürüz.